Aracımın modeliyle alakalı bahsetmiştim. Yazılar yazmıştım açıklama. Merhabalar. Ee, bir önceki videomda da bahsettiğim gibi size şehir içi ve şehir dışı e, ortalama yakıt tüketimini göstereceğim. Bildiğiniz gibi aracımın modeli Fiat Egea bir nokta üç multijet. Ee, daha önceki videomda da aracımın modeliyle alakalı bahsetmiştim. Yazılar yazmıştım açıklama kısmına. Ee, burada biraz bulanık görünüyor ama ben size en iyisi şurada göstereyim. Aracımın deposunu dediğim gibi yeni fullledim. Ee, yaklaşık kırk iki kırk üç litre kadar yakıt aldı. Depo tamamen boşalmıştı. kırk beş litre bunların deposu bildiğiniz gibi. E, şu anda şehir içinde İstanbul Basın Ekspres yolundayım. Yeni sıfırladım ve yeni aldım. Yaklaşık bir nokta sekiz kilometre olmuş yakıt alalı. Şu anda dur kalk trafiğinde akşam saat işte beş buçuk sularında e, ortalama yakıt tüketi şehir içerisinde sekiz nokta bir olarak gösteriyor ama bu yaklaşık yüz elli kilometreye kadar değişkenlik gösterebiliyor. Yeni sıfırladığınızda şehir içinde de şehir dışında da. Ama ortalama yakıt tüketimini sorarsanız eğer şehir içerisinde beş nokta bir ile altı nokta iki, altı nokta üç arasında değişkenlik gösterebiliyor. Ama bu tamamen sizin kullanımınıza bağlı olarak değişkenlik gösterecek. Ben normal olarak kullanıyorum. Aracı çok sert kullanmıyorum. Ee, birazdan otobana çıktığımda da videonun devamını, yani burada videoyu durduracağım. Otobana çıktığımda da tekrar devamını eklemeye çalışacağım sizlere. Ortalama yakıt tüketimini de bir yirmi kilometre sonra falan aşağı yukarı oturmuş olur, göstereceğim sizlere. Bir sonraki videomda ise e, hemen arkasından sizlere uzun yolda e, yakıt tüketimini göstereceğim. Şimdiden faydalı olacağını düşünüyorum. İnşallah sizler için de faydalı olur. Görüşmek üzere. Merhabalar. Az önce bahsettiğim gibi aşağı yukarı dokuz yüz doksan iki kilometre menzil gösteriyor. Trip A'ya girdiğimizde de dört nokta beş yazıyor. E, fakat bu gerçek bir değer değil. Dediğim gibi beş nokta bir ile altı nokta iki arasında şehir, şehir içerisinde yakıt tüketimi gerçekleştiriyor. Görüşmek üzere.